Arkadaşlar tatildeyiz. Diğer kuzenime geldik bugün. Bakın arkadaşlar, bu kuzenimin bilgisayarı çok iyi değil mi? Yani şu anda şey, burası da dolabı çok iyi abi. Yani anlarsınız benim kuzenim ne kadar güzel bir eve sahip. Bak şu bilgisayarın güzelliğine bak. Şu klavyenin temizliğine bak. Yani hiç temizlemedi de. E, yanına da almadı. Şey bir yıl oldu. Ay bir yıl demişim. İ- iki yüz yıl. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar şey. Onu kaç yaşında almıştı söyleyeyim mi size bakın. Bu özel bir bilgi söylüyorum. Niye özel lan bunu? Söyleyeyim mi? Meraklandırmayın, ben size hemen söyleyeyim. Bunu şey yaş e, böyle şey yaş yani on dört yaşında aldı. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Siz benim canımsınız, ciğerimsiniz. Annem de öyle, babam da öyle, kuzenlerim de, teyzem de. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bunu bilin. Eğer bu videoyu iyi, iyiyseniz, iyi kalpliyseniz lütfen abone olun, like atın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Şey, size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben kuzenime geldim ya şimdi. Şu, şuna bak. Şunun güzelliğine bak. Şuna, şuna bakmayın bak. Şu kediye. Kedi sticker'ına bakmayın. Neden mi? Çünkü o kedi sticker'ını ablam yetiştirdi. <laughs> Çok iyi değil mi arkadaşlar? Kuzenlerimdeyim. E, şu anda burası Onur abimin odası. E, Onur abimin odası. Siz anlarsınız tabii arkadaşlar. Siz Siz şu anda tatilde misiniz? Tatildeyseniz yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar bunu bilin tabii ki. Vallahi yani şu anda mesela şu termosa bakın. Bunu abim teklemiyor. Kendisi gidiyor. Şişe var ya bizim buzdolabında. Şişe Fuisti'nin. O şişeyi tekliyor bizimki. Kola şişesini ve Fuisti şişesini tekliyor maalesef. Biz de içecek içemiyoruz. Çok iyi değil mi? Arkadaşlar sizi öpüyorum. Bay bay. Ee, şey abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bye. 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 Bye.